Bugün de diğer günlerden farksız başlamıştı. Uyandığım gibi kendimi banyoya attım. Hava oldukça kapalıydı. Sanki kötü bir şeyler olacakmış gibi hissediyordum. İçimde kötü bir his vardı. Aman Mehmet'e boş ver dedim ve yüzüme suyu çalmaya başladım. Çaldım, çaldım, vurdum, vurdum yüzüme suyu. Daha sonrasında aynada kendime baktım ve kendime bir öpücük atarak kendimi mutlu ettim. Daha sonrasında mutfağa yöneldim. Bu aralar beslenmeme dikkat ediyordum. Çünkü kilom başını almış gidiyor, adeta bağımsızlığı ilan ediyor, göbeğim kendi kendine benimle konuşmaya başlıyor ve susmuyordu. Bunun çözümü sabahları yulaf tüketmekti. Kendimi yulafa vermiştim. Bir kaseye biraz yulaf koydum ve daha sonrasında ise süt almak için dolaba yöneldim ve o da ne?
E? Ana süt yok.
Sütün olmayışı beni hayli mutsuz etmişti. Daha sonrasında salona yöneldim ve orada kendimi mutlu etmek için televizyonda bir şeyler izlerim dedim ama bir buçuk haftadır televizyonumun tamirde olduğunu unutmuştum. Burada kendimin mutlu olacağını düşünürken bir anda mutsuz oldum ve kalkmaya karar verdim. Bilgisayarın başına gittim. Oyun haberleri beni mutlu eder. Yeni bir şeyler duyurulmuştur ya dedim. Ve bir anda Dying Light ikinin dört Şubat iki bin yirmi iki tarihine ertelendiğini öğrendim. Gözlerime inanamadım. Bunun doğru olmadığına kendimi inandırmak istedim. Monitörü tuttum, kendine gel dedim. Ama bu haber doğruydu. Bu sabah böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Gerçekten böyle olmamalıydı. Çünkü yedi Aralık'a o kadar iyi hazırlamıştık ki kendimizi. Böyle olmamalıydı. Yapımcı bir tane de basın bülteni hazırlamış. Bir tane de basın bülteni hazırlamış. Diyor ki, herkese merhabalar. Bugün sizlerle önemli bir haberi paylaşacağız Dying Light iki ekibi olarak. Her zaman bizim için en büyük hedefimiz, şirket olarak hedefimiz insanlara karşı dürüst ve açık, şeffaf olmaktır. Komünitemizi, yani topluluğumuzu, bize destek olan hayranlarımızı, sevenlerimizi, oyunculara hep böyle yaklaştık ve biz bu şekilde büyüdük. Her gün de bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Takımımız şu anda Dying Light ikiyi neredeyse bitirdiler. Aslında oyun tamamlandı ve biz şu anda oyunu test ediyoruz. Hani bir eksiği var mı, gediği var mı diye. Oyunu yapmayı bitirdik yani, ha, haberiniz olsun. Ama hani çünkü bu bizim için en tutkulu olduğumuz en büyük projemiz ve sizin için e, en güzel şekilde sunmak istiyoruz. Ama ne yazık ki oyunu test ederken bazı bölümlerde hatalar olduğunu, buradaki optimize problemlerinin olduğunu vesaire fark ettik. Bu yüzden biz de maalesef ama maalesef oyunu dört Şubat iki bin yirmi iki tarihine ertelemek zorunda kaldık. Vallahi sizleri biraz daha bekleteceğimiz için üzgünüz. Ama biz de gerçekten büyük beklentiler içerisinde olduğunuz bu oyunumuzla kavuşmanızı, sarılmanızı, bu oyunu oynamanızı çok istiyoruz. Sabırsızlıkla da bekliyoruz ama kusurumuza bakmayın. Gerçekten sizi daha fazla bekletmeyeceğiz. Vallahi billahi tillahi bu oyun çıkacak. Her neyse aslında o kadar... O ne lan? Aa, ne?
Bir şey diyeceğim. Ben bu yazının başını okudum da burayı okumadıydım la. Hani ulan zaten ertelediler geç ben videomu video hazırlayayım bari insanlara duyurayım deyince ben burayı okumadıydım. Daha fazla beklememize gerek kalmayacak. Derince bak, bak, göz, bakmak için önümüzdeki ay e, content üreticiler, içerik üreticileri ve basın e, P C ve konsol versiyonlarındaki testlerini tüm dünya ile paylaşacaklar. Aha! Bana da verirler mi kod? Ben de dener miyim acaba? Ne olur? Susanak, susanmayak ne olur bize de kod verin. Bu arada we would like to thank you all tüm destekçilerimize, dünya tarafındaki tüm dünyanın dört bir yanındaki tüm destekçilerimize teşekkür ederiz. Sizlerin desteği ve geri dönüşleri olmasa bu macerada buraya kadar gelemezdik. Ayrıca, ha, ayrıca yeni güncellemeler, daha fazla haber vesaire oyunla ilgili her şeyi de önümüzdeki ayın sonlarına doğru e, sizlere aktaracağız. Yo. About game later this month. Ha, bu ayın sonlarına doğru da sizlere aktaracağız. Güvende ve insan kalın demiş. Abi insan kalın diyorsun da C E O. İnsanlığımızı elimizden alıyorsun. Bak oyunu kaçıncı erteleyişiniz. Yalnız şurada bak benim bir dikkatimi çeldi, yakaladılar ha. Acaba ben bir hemen bunların şeyini yazayım. P R'ına yazayım. Bana da verirler mi lan? Ne olur ben de deneyeyim önden. Biz bir susanalım. Oradan buraya atlayalım. Ağ atalım. Şey yapalım. Bak şu an bir bu beni mutlu etti ha. Bir tık mutlu olmadım değil. Dying Light iki gerçekten çok beklenti içerisinde olduğum bir oyun. Yıllardır hani Dying Light serisini sizlere iki kere sunmuş ve ikisinde de fazlaca keyif almış. Dying Light serisini de Dying Light evreninde hakim bir insan olarak beklenti içerisine girmiş birisiyim. Haberlerini yaptım, öyle geliyor dedim, böyle geliyor dedim, bak bu sefer kesin geliyor dedim. Beni yalancı durumuna, beni yanlış duruma düşürmeyin. Gelin şu efsaneyi bir daha izleyelim.
Hey everyone! We've been quiet for some time, since, like the rest of the world, we had some unforeseen hurdles to clear.
Şunun güzelliğine bak ya. Artık çık be çocuk. Tamam akıyor oyun ya.
But the wait is over.
Ne bölüm hatası? Tamam o, böyle bazı bölümlerde hata olsun biz geçeriz oraları ya.
Let's dive into the open world of Dying Light two.
Siz çıkarın abi. Sen ağzını Bebek gibi oyun ya. Ne güzel oyun ya. Niye ertelediniz ya? Şubat geçin.
The last slice of Dying Light two showcased the mission from the main storyline.
Bak bu E üç iki bin on dokuzda ilk gösterilen demo. Ta zamandaki demo.
You get after those fuck.
Hey gidi hey. Nereden nereye be?
You saw how your decisions influenced the narrative and notably changed the environment.
Çok büyük oyun olacak. Çok. İnşallah patlamaz ya. Ne olur patlamasın.
This time, we want to give you a broader look at the game and a sneak peek at some of the things we'll be talking about in upcoming months.
Lütfen patlamasın. Bak çok. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. beş ay var. beş ay ya. beş ay var.
In Dying Light two, you become Aiden Caldwell, an outsider trying to unravel a tangled mystery from his past.
Buraya çıkacağım ben de. Vallahi çıkacağım oraya.
Its trail leads him to the city, probably the last bastion of mankind in the world.
Ah, shit! Come on.
Geliyor geliyor, fena geliyor.
At first, you feel like this intense, brutal place will tear you apart. But then you meet the Night Runners, veteran survivors who help people in better days.
Ona başkaları da uçuyor karşıdan falan abo. Uçan kaçan zıplayan her yerde. Ben böyle izlediğim fragmanları izleyip izleyip heyecanlanıyorum ya.
By the way, I'm Hakon. You were a night runner. You used to help people, remember?
Hoşuma gidiyor benim. Ne yapak?
Night runners are gone.
Ulaşamıyoruz şu an oyuna. Çıkmıyor ya. Bari bakak ekmek bana.
Finished. A myth.
Ekmek de yok, böyle parmağımı banacağım.
And although it's not entirely clear you can trust them, you need allies in the dark.
Parmağımı banayım bari. Bak Allah seni cezanı versin. Bunlar yüzünden hep bu oyun erteleniyor zaten. Bunların modellemesinden kasıyordur oyun.
And these are the modern Dark Ages. It's been fifteen years since the apocalypse and the world has changed.
Yok neymiş efendim, oyun aslında tamamlandı da biz test aşamasına başladık da test ederken bir iki hata gördük.
The old civilization has fallen, but a new one has been built on its ashes.
Ya boş ver. Hatasız kul olmaz. Sen ver gönder gelsin ya. Sen ver biz oynarız. Ben o hatayı görmezden gelirim ya.
People fight desperately for scarce resources.
Ne oluyor sanki, şey mi?
Rules are broken, and weakness is punished.
Şeymiş değil mi? Oyunun finaline gidiyorsun, final açılmıyor. Öyle bir hataymış. A tamam, orada kafa mı kopmuyordu?
Three factions struggle for position in the city.
Kopmasın lan. Hata öyle bir hataysa. Çıksın oyun, boş verin, kopmasın. Koptuk sayarız biz.
Survivors pride themselves on being able to adapt to any circumstances and cobble together safe zones almost everywhere.
Domates mi eksik? Domates mi yetişmiyor? Marul mu olmuyor? Olmasın lan. Verin oynayak ya.
Peacekeepers, loyal soldiers who want to impose their version of law and order and trample all in their path.
Ana.
Renegades, ex-prisoners serving their ruthless colonel, seeking to become sole rulers of the city.
Abi işte beklenti. Beklenti içerisine girdim mi çok bir şeyi çok istedim mi, çok bekledim mi olmuyor.
Where is Wolf?
Bir şekilde erteleniyor. Bir şekilde başına bir şey geliyor. Düşünmeyeceksin.
Make him tell.
Unutacaksın aslında ya. Ama benim kesin yapımcıya bir yazmam lazım.
Use these factions to reach your goal.
Abi diyeceğim, siz bu oyunu ertelediğiniz haber bülteninde ya oyunculara işte şey içerik üreticilerine kodu modu vereceğinizi söylemişsiniz.
Help or harm them to reshape the city to your liking. Just remember, each faction contains complex characters.
Deneyim sunduracağınızı söylemişsiniz. Bize, bize de var mı o deneyim diyeceğim ya. Çünkü bana da geliyor basın bültenleri. Bana, bana, bana da atıyorlar.
Nosy Parker, ain't ya? Got some kind of bad habit of yours?
Dying Light iki ekibi bana hediye de yollamıştı hatta.
So, will you follow cold calculation or your heart?
Poster moster yolladıydı. Oyunu da verirler herhalde.
The bazaar needs good people.
Erkenden.
Help us and you'll find a home here.
Some in the city offer no chance for an alliance.
Yalnız bu fragman hiç dört K izlememiştim.
Bandits, outlaws, and common thugs live only to plunder and kill, plunging the streets into chaos.
dört K'da bambaşka gözüküyormuş ya. Arka mahallede birliğinizi keseceğim sizin.
Yet, nightfall scares all of them equally.
Dur az kaldı, bekleyin. Geliyorum. Good night and good luck.
Darkness changes the rules of the world.
Ee, gece dedim mi işler değişir diyor hocam.
As the light fails, monsters crawl out of hiding to prey on the poor souls caught outside the safety of U V rays.
Yaratıklar inlerinden çıkar, etrafa yayılırlar. Gün yüzü görmemiş bu eşşoğlu eşekler sizin başınıza bela almak için her türlü yolu denerler diyor.
Hordes of infected pour into the streets like decaying lava.
Abi ne yapsınlar, kurban olurum.
The deadly spawn of fifteen years of mutation and evolution.
Bu neymiş lan? O ne lan, örümcek adam mı?
Türlü türlü zombiler, türlü türlü yaratıklar. Vallahi başımız belaya girecek.
Your only escape?
Susana sana bir hal olacağım ben belli yani.
Exploit the city's verticality and flee to the roofs.
Hop.
Though even there, you are never safe from swift and deadly virals,
Neler neler ya, neler neler var.
or even greater threat.
Her yerdeler. Böyle yaptım. Anam.
Yet night brings opportunity as well.
Valla üzüldüm. Yani gerçekten bugün çok üzüldüm. Üzüldüğüm için de bu oyunun ertelenmesine dedim ki hani böyle e, başına ufak böyle bir skeç yapayım.
Nests rife with infected during the day now lie empty.
Bir Samanyolu oyunculuğu, bir Flash T V oyunculuğu yapayım dedim.
To explore them, you must tread carefully.
Bir de onu size duyurayım dedim. Ertelendi. dört Şubat'a ertelendi.
But those brave enough to face the terrors of the night can loot a jackpot.
Geç olsun, güç olmasın, güzel olsun. Oyun güzel olsun da isterse beş Şubat'ta çıksın ama beş Şubat'tan sonrasını kabul etmem yani. Şubat ayına geldiğimizde de şey derlerse artık kafa atarım. Abi yani oyunun sonunu koymayı unutmayın. Biz diyoruz ki Nisan'da çıksın falan derlerse kafaya atarım. Yeter lan, dalga mı geçiyor?
Luckily, you have all the tools you need to survive.
Hop. Hop.
Your extraordinary parkour skills allow you to navigate even the most treacherous terrain.
Hop. Ben de bunları yapmak istiyorum ya. Geçen gün Dying Light'a girdim bire. ikiyi görünce bir biraz şey geliyor. Anne ben ondan istiyorum. Oha nasıl uçtu lan bu karakter?
On the roofs, you can count on your parkour acrobatics to save your life.
Hop. Kutunks diye ben de öyle koyacağım ya. Kutunks diye yollayacağım aşağı vallahi.
But often, you'll have to face your enemies head on, and then you have to be smart, resourceful,
Ben de çpunk diye atacağım oku.
and determined.
Diye atacağım ben de. Ben de şpunks diye sokacağım.
We've worked hard on the essence of our combat, making sure swinging a big, meaty weapon is fun, satisfying, and well executed.
Bak. Çalışıyoruz diyor. Sıkı çalışıyoruz diyor. Baba demek ki o kadar sıkı olmadı bu iş. Ne yaptı? Kodlayıcı kahveyi mi döktü klavyeye?
But even the most brutal fights can be tactical as well.
Yanlış mı kodladı? Ne yaptı ya?
You have multiple ways to hone your skills toward the gameplay style that suits you best.
Uf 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 uf.
It's up to you if you focus mostly on mobility and parkour, or aggressive blunt force combat, or a crafty approach where the tools you've created get the job done.
Oy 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 ay. O elleri şeyi falan takabiliyoruz. Neydi o? Parmakları takarsın ya demir yüzük gibi. Tak tak koyarsın. Uf uf. Yok yok bu oyun fena olacak. Tamam gelsin de geç gelsin güzel gelsin ya.
Every ability you learn can be a game changer and possibly a new favorite move.
Tamam bak. Fragmanı unutmuşum yemin ederim bu kadar güzel oldu ya. Uf. Senin seçeneklerin senin dünyan diyor.
Things move fast and quick in Dying Light two.
Abi fırsat vermiyorsun ki.
Each moment matters.
Seçim yapmamıza.
Each move could mean triumph or defeat.
Erteliyorum bu oyunu. O ne? Hop yavrum nereye?
Choose your actions and friends carefully. Everything you do in the city can reshape the gameplay environment, change the course of the narrative, and decide the fate of the city's residents.
Ya çok fena oyunlar, olaylar olacak belli ki ya.
But most importantly, you decide your own fate as well.
You're about to turn.
Make sure to stay human.
Hah. İşte çıkış tarihi diyor. dört Şubat. dört Şubat. dört Şubat iki bin yirmi ikide Dying Light ikide görüşmek üzere. Üzüldük ama çok da hani beş ay lan, çok da uzak demeyeceğim. Uzak ya, beş ay çok. Yani şurada aralığa ne kalmıştı? Üstüne iki ay daha at. iki bin yirmi ikide ölmez de sağ kalırsam size baştan sona büyük bir keyifle Susana sana oynayacağıma söz veriyorum. Mischief Managed. Kapatabiliriz. Görüşürüz.